Herkese merhaba, Dubai'den selamlar. Ümit Suna ben, Dubai Gayrimenkul Yatırım, Suna Properties Dubai. Bugün sizlere harika bir lansman haberimiz var. Binghatti Aquarise lansmanı Business Bay'de lokasyon olarak. Next One Please Station. Binamızın tasarımı, mimarisi bu şekilde olacak. Next One Please Station. Lokasyon olarak Business Bay'de, kanalın hemen diğer tarafında DubaiMall ve BurjKhalifa'ya yakın bir proje. Next One Please Station. Binamızın resepsiyon girişi, lobi girişi. Next One Please Station. Binamızın dış mimarisi bu şekilde Atlantis Royal'e benziyor. Başlangıç fiyatları 1 milyon dirhemden başlıyor. Stüdyolar bir odalarda 1 milyon 850 bin dirhemden başlıyor. 2 oda ve 3 oda seçenekleri de mevcut. Detaylı uzun videoyu YouTube kanalımızda Dubai Gayrimenkul Yatırım ismi, orada izleyebilirsiniz. Bu projeden daire satın almak isterseniz hemen bizleri arayın. Videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.
Habibi, come to Dubai.